Abi doğru demiş. Nuri Baba kartol pancarını tek geçerim demiş. Aynen öyle, kartol pancarını tek geçeriz.
Memo Memo can, dest falan Memo Memo, dest falan Memo can, dest falan Memo Memo, dest falan Memo.
Kadayıf dolması demiş yeğenim Gülçin. Evet, kadayıf dolması Erzurum bölgesine ait tabii ki de. Aşkale'de de sıkça yapılır, özellikle Ramazan ayında sıkça yapılan sofralarımızın vazgeçilmezi. Bu arada kar yağıyor kıymetli dostlar. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Sileceği kapatayım şöyle. Yani bildiğiniz kar yağıyor. Şepe mepe değil. <laughs> Kış geri geldi kış maşallah. Emre Aksakal hoş geldin. Fikret Karataş hoş geldin. Aleyna aleykümselam ne demiş? Mersin'den selam söylemiş. Aleykümselam abi, bizden de Mersin'e selam olsun. Serkan Poyraz Ordu'ya selamlar. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Ankara'ya selamlar olsun yeğenim.
Şanlı eller almış loy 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 zalim yar, habersiz yatan olan loy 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 zalim yar.
Efendim iki maruzatımız var. Birincisi iyi bir sponsora ihtiyacımız var. Sponsor olmak isteyenler özelden bize yazabilir mi rica etsek? Oktay Yavlal hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Serdar Şahin aleykümselam, hoş geldin.
Sen ağlama gözler,
Kardeş diyen dillerin var olsun.
o yaş gelir, hem o suya gider eli boş gelir, eli boş gelir. Oy güzel güzel.
Oktay abi, biz seni Aşkale'den hiç ayırt etmedik. Aşkale senin ikinci memleketin ama öyle diyorsun ama biz seni kendi öz evladımız, ağabeyimiz olarak hep gördük. Selamlar olsun sizlere. Mete Deneri hoş geldin, sefalar getirdin. Yapıyorsun bu işi demiş. Teşekkür ederim kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Kenan Coşar hoş geldin, sefalar getirdin yayınımıza.
Karşımda yatmış uyumuş emo,
Böyle aşağı doğru döndük. Evet.
ela gözlerini uyku
Bütün Gölveren'e selam demiş Nuri Baba. Aleykümselam. Kenan Coşar Kayseri'den selam söylemiş. Kayseri'den selamlar olsun. Oradaki tüm Aşkaleli hemşerilerimize selam olsun. Yavuz Gündoğar ağabeyim var. Galerici. Kenan tanıyor musun bilmiyorum. Yavuz abiyle tanışmanı isterim. Yani daha doğrusu tüm Aşkaleler birbirleriyle tanışmasını isterim. Yavuz abi de benim için çok değerli bir insan. Selamlar olsun, ellerinden öpüyorum Yavuz abimin. Cılbıra tek geçerim demiş Cahit Aksu. Aynen. Değil mi ağabey, cılbırayı bayat ekmeğin üstüne tökeceksin. Kaşığı yumulacağım böyle, öf aman ya Rabbi. Acıktık mı ne? Hanife Ege kardeşim hoş geldin. İsmail Çiftçi hoş geldin. Ne demiş? Canın yiyeyim kardeş, ağzına sağlık. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Murat kartol oturtması demiş. Kartol buranisi demiş. Ne demiş? İmir dolması. O imir dolması ne ya? İmir dolmasını hiç duymadım valla. Karahasan, Kerol, Çatören, Danzıt. Aynen öyle. Efendim köylerimizin isimlerini de yazabilirsiniz.
Oynar kızlar.
Murat Bezaroğlu. Hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ediyorum.
Le musto, le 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 musto, le musto, le musto,
Le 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 musto. Vay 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 vay. Hele hele hele.
Erzurum iki de yoldur o Gülnaz, Gülnaz, Gülnaz. Biri sağ biri
Fatih Bey Ankara'ya selamlar, hoş geldiniz. Domates tiridi. Mesut abi sallamışsan emi ya. Domates tiridi ne ya? Hiç duymadım ben onu.
Gülnaz, şu
Gelen güzellerin oy Gülnaz, Gülnaz, Gülnaz.
Hepsi aynı.
Vallahi domates tiridi ilk kez duydum ağabey, haberin olsun. Vay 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 vay. Ahmet Çevik sevgili kardeşim. Canlı yayınımızın vazgeçilmezi. Her nezle canlı yayın açsam direkt geliyor. Hoş sefa geldin Ahmet'im. Hayırlı Ramazanlar kardeşim.
Çeşmeye varmadım mı, gül koydum almadım mı seni?
Celal Taş adaşım, aleykümselam, hoş geldin, hayırlı iftarlar.
Çeşmeye varmadım mı,
Gül koydum almadın mı seni zalimin kızı?
Hiç beni sarmadın mı?
Bilmem ben, bilemem ben, bilmem Ben.
ne olur yare Aşk kaytanı soy mintanı yavruna
Giden ben, bilmem ben, bilemem ben.
Oldu yara bilmem ben. Aşk kaytanı soy mintanı.
Yaşar abi hoş geldin, sefalar getirdin. Mesut abi tamam, en yakın zamanda bunu öğrenek. Hatta şöyle yapak, Ramazan'dan sonra beraber yapalım. Serkan Poyraz bu kadar güzel yayın yapan bir daha yok demiş. Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim güzel dilekleriniz için.
Oynar, lele güzel oynar.
Yenigo, Yenigo'm hoş geldin ağabeyim, sefalar getirdin. Çorlu'ya selamlar olsun.
Oynar, lele güzel oynar. Lele halay başında yar güzel oynar. Murad alma, lele murad
Vallahi Murat ile güzel tarif ettin ki var ya abi. İnan ki, inan ki canım çekti vallahi billahi. <laughs>
alma, lele murad alma.
Aşkale'mizin 70 pare köyü var ağabeyim. Yani 70 tane köyü var. Yani tam 70 de değil, 67 tane köy var. Birkaç tane de komi var. Pırtı'nın komi, Çomoğlu komi, Yeniköy'ün komi, bunun gibi. Kuşburnu tiriti. Aha onu da yeni duydum. Abi kuşburnunun marmelatını bilirim. Mustafa Bey. Marmelatını bilirim. Kuşburnu suyunu da bilirim. Eyvallah. Ama tiritini an ilk kez duydum vallahi. İlk kez duydum.
Saz çalıp oynamaktan
Mustafa Kemal Ahmetoğlu hoş geldin, sefalar getirdin. Rize'ye canı gönülden selamlar olsun.
Çalıp oynamaktan delloy loy
Serkan Boyraz demiş, siz mutlaka bekliyorum çaya. İnşallah.
delloy can vay dello dello dello.
Emek Mahallesi'nden geçtik. Şu anda Cahit Aybar Mahallesi'ndeyiz. Aşağı çarşıdayız öyle diyeyim. Buradan öbür çarşıya geçelim. Vaktimiz var mı? Var. Vaktimiz var kıymetli dostlar. Buradan öbür çarşıya. Mezarlığın yanından Koppo'ya, Koppo'dan istasyon Kıbrıs, Kıbrıs'tan istasyon, eli oradan da gelip bitirek. Bu ara mazot parasını da gönderin, haberiniz olsun ha. Taksi parası alırım. Halim Tübek hoş geldin. Aleyna aleykümün selam. Tatlılardan sadece kadayıf değil, kaz lokması da var. Evet abi. Kaz lokmasını bilirim. Veli Akbulut abim hoş geldin, sefalar getirdin. Kadir Akdağ hoş geldin. Ergün Daş Manisa'ya selamlar olsun.
Yar beni sevsen ne Zılgıt çal, türkü söyle.
Kadir Akdağ, yer neresi? Burası Erzurum'un Aşkale ilçesi.
Öyle yar beni sev sev ne var? Zılgıt çal,
Türkü söyle lilil yar, lilil yar.
Ömrümüz
geçti böyle, yar beni sevsen ne vay. Efendim bu arada önümüzde tabii Ramazan bayramı var. Ramazan bayramına özel programımız olacak. Sizleri, özellikle gurbetteki hemşerilerimizi canlı yayına alacağız. Canlı yayında duygu ve düşüncelerinizi alacağız sizlerden. Şimdiden hazırlığınızı yapın. Ve bunun yanı sıra hazır Ramazan bayramı geliyorken tüm canlarımızı, tüm hemşerilerimizi Ramazan bayramını bahane edip Aşkale'ye gelmelerini bekliyoruz.
Pınara gel ki görem, el uzat bir gül verem.
Dur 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 sene, dur bir haber versene. Fikret Kama İzmit'ten selam söylemiş. Aleyna aleyküm selam. İzmit'e de selamlar olsun. Erdem Keleş aleyküm selam. Tekirdağ'a selam.